Merhabalar arkadaşlar. İkilemelerin yazımıyla devam edelim. İkilemeler biliyorsunuz daima ayrı yazılır. Sözcüklerin arasına nokta konulmayacağını söylemiştik. Adım adım, ağır ağır, aynı kelimenin tekrarı şeklinde olabilir. Zıt kelimelerin tekrarı şeklinde olabilir. Bata çıka şeklinde. Tahmini 100-150, bakın bunlar da ikileme. Konu komşu yakın anlamlı olabilir. Pılı pırtı anlamlı anlamsız olabilir. Yakın anlamlı olabilir. Süklüm püklüm şeklinde olabilir. Çekim ekleri alabilir. M ile yapılmış ikilemelere dikkat edin. At mat, çoluk, çocuk mocuk, dolap molap gibi. İsim durum eklerini alarak, ismin E hali, D halini alarak işte baş başa, diz dize, el ele, göz göze şeklinde bakın ikincisinin ismin hal eklerini aldığını görüyoruz. Baştan başa bakın ikisini de almış. Ayrılma halini ve yönelme halini almış. Daldan dala şeklinde. Burada bir şey dikkatinizi çekmek istiyorum. Daha önce de söylemiştim daha önceki videolarımda. Omuz omuza. Burada bir düşme olmadığını da görün arkadaşlar. Bu şekildeki ikilemelerde ikinci kelimede dar ünlünün düşmediğine bakın. Omuz omuza şeklinde söylüyoruz. Dişe diş, birebir ölçü anlamında. Bakın bunun bitişik yazılan şekli de var biliyorsunuz. Ölçü anlamı dışında kullanılan şekli bitişik yazılır. Ucu ucuna, peşi peşine şeklinde. Bir de şurada kırmızıyla yazılan bölümlere dikkat edelim. Birdenbire, birbirine, karma karışık, gitgide dolu dizgin, alışveriş, gelişi güzel, darmadağın, darma duman gibi ikilemelerin bitişik yazıldığını görüyoruz. Şöyle kulak dolgunluğu olsun, göz dolgunluğu olsun en azından. Bunlarla ilgili birkaç formül söyleyeceğim size. Pekiştirmeli sözleri anlatırken. Şimdi pekiştirmeli sözcükler arkadaşlar daima bitişik yazılır. Burada M, P, R, S ünsüzleriyle oluşur pekiştirmeler. Pekiştirmenin kuralını şöyle açıklamak istiyorum size. Ak sözcüğünü ele alalım. Bunu pekiştirirken bakın ne yaptığımıza dikkat edelim. Pekiştirmede kural şudur. İlk ünlü harf, ilk hece daha doğrusu alınır. Sonra P, R, S, M ünsüzleri var. Onlardan biri gelir. Uygun olan ne?
P. Sonra kelimenin tamamı gelir. Yani apak. Çok beyaz anlamında kullanılan apak pekiştirmesi oluşur. Pekiştirmelerin bitişik yazıldığını söylemiştik. Ama ünlü türemesini anlatırken de söylemiştik. Bazen arada ünlü de türer. Yani bunun pekiştirme olduğunu değiştirmez. Sağlam kelimesinden yola çıkarak. Ne dedik? İlk heceyi alıyoruz. Sa. Sonra uygun olanlardan birini alıyoruz. Sap. Normalde kelimenin tamamı gelecek. Sap sağlam değil mi? Pekiştirme aslında böyle olur ama arada sapa sağlam şeklinde kullanıldığını gördüğümüz için yani pekiştirmenin dışında bir ünlünün türediğini görüyoruz burada. Değil mi? Demek ki pekiştirme kuralı bu haldeyken aradaki türemeler bu şekilde dönüşecek. Mesela karma karışık hocam nasıl yazılacak? Şimdi bakalım karışıktan mı acaba oluşmuş bir pekiştirme? İlk hecesini aldık. Değil mi? Sonra uygun olanlardan birini aldık. Karma karışık pardon. Karma karışık. Hocam bitişik mi yazılacak? Ayrı mı yazılacak? Sonra R'yi aldık. Kar karışık değil mi normalde? Kar karışık diye pekiştirildi. Bakın arada M türemiş. MA türemiş. Yani buradaki R'nin pekiştirme olduğunu görüyoruz. Demek ki bu bir pekiştirme. O yüzden bitişik yazılacak. Saçma sapan. Hocam saçma sapan karma karışık. Saçma sapana bakalım. Saçma sapana. Bu da pekiştirme mi acaba? Bu ayrı yazılır da. Örnek vermek için söylüyorum. İlk heceyi aldık. Sonra Ç diye bizim pekiştirmemiz var mı? Yok. Demek ki bu pekiştirme değil. Dolayısıyla saçma sapan ayrı yazılacak. Darmadağınığa bakalım. Dağınık ilk hecesi alındı. Darmadağınık. Dağınık. Sonra R gelmiş. Bakın. Sonra dağınık gelmiş. Dar dağınık yani. Ama arada ne olmuş? Ünsüz ve ünlü türemiş. Buradaki kurala uygun bakın. Demek ki burada da bir pekiştirmeden bahsedebiliyoruz. Örneklere bakalım. Sırılsıklam örneğine bakarsak bakın ilk hecesi alındı. Sırsıklam olması lazım. Burada da ünsüz ve ünlünün türediğini görüyoruz. Sipsivri hiçbir türeme yok bakın. Yemyeşil hiçbir türeme olmadan ama pekiştirme olarak kullanıldığını bilelim kıymetli arkadaşlar. Videomuzu ikilemeler ve pekiştirmeli sözcüklerin yazımını anlatarak bitirmek istiyorum. Hepinize hayırlı günler diliyorum.